Can efendim bu kervanın başıdır.
Can efendim bu kervanın başıdır. Köyü ben divandan süzülür gelir. Habibi Kibriya yolunu ışıtır. Gelir Rasul'den yolu efendimin. Gelir Rasul'den yolu efendimin.
Haydar'ı Kerrar'dan geliyor boyu.
Haydar'ı Kerrar'dan geliyor boyu. Gönülden gönüle gür akar suyu. Herkese açıktır kapısı yolu. Vasfı cemali dolu efendimin. Vasfı cemali dolu efendimin.
Bazul eşheb pirimiz Geylaniye.
Bazul eşheb pirimiz Geylaniye. Devrederek geldi altın silsile. En son vasıl oldu şahım kamile. Halisiyedir kolu efendimin. Halisiyedir kolu efendimin.
Tariki Kadiri koca bir çınar.
Tariki Kadiri koca bir çınar. Başında Rasul sonunda şeyhim var. Ta Şahı Merdan'dan bugüne kadar cehridir hep vusulü efendimin. Cehridir hep vusulü efendimin.
Mürşidi Ekber Hakk'ın Habibinden.
Mürşidi Ekber Hakk'ın Habibinden, soyu Muhammed Bakır hanesinden, Hüseyin'idir ehli beyt mezhebinden, Ceddi Hakk'ın Resulü Efendimin, Ceddi Hakk'ın Resulü Efendimin.
Mürşidim sultanım şahım efendim.
Mürşidim sultanım şahım efendim, günahkarım düşmüşüm der.